Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yeni bir Lisa Metin iki videosundan herkese selamlar, saygılar. En son kasılmaya devam etmiştik. Yani artık bir yüz beş yapıp itemlere dalalım istiyorum. <clears throat> Kaçan pelerini takmaya devam ediyorum. Maalesef daha dün gerçi yan çarlardaki zenleri kullandım. Agresife kadar düştüm ama daha bir süreç var tarafsız olmaya. Paramız iki yüz elli bin, iki yüz elli M civarındaydı. Ama maalesef biyolog görevlerinde hepsi eridi. Oyunun bana kalırsa ki saçma tarafı bu, ya da ben para kasmayı bilmiyorum. Para kastık burada, bayağı uğraştık ama biyolog görevleri saçma. Bu bana kalırsa değil. Çünkü Zelkova'dan düşüremedim. E, emek server olduğu için her şeyi paramızla aldıktan sonra bir emekli, emek oluşunun anlamı kalmıyor. E, düne kadar para gitti ki daha Zelkova'dan ben bitiremedim. Daha iki tane istiyor. iki tane de kabul etmese dört tane. yirmi M daha gidecek. <clears throat> Öyle sıkıntılar mevcut. Ay ışığı sandığı çıktı. Tuye mantar. Oo, Allah razı olsun. İtem anlamında çok fazla bir şey düşüremiyoruz. Server'ın eksik tarafı. Buradaki metinler çok az ve yani bana da fırsat kalmıyor açıkçası. sekiz C H olmasına rağmen <clears throat> az çıkan metinler için herkes sırada oluyor. <clears throat> Yani bir takım sorunlar mevcut benim gözlemlediğim. Yani pazardan alışveriş yapmasam doksan yedi levelde çeliğim olmayacak. Ne bileyim bileziğim yok. Pazardan diyorum da yani şu çeliği büyük ihtimalle oyunu bırakan biri verdi. Şu king kılıcını biri verdi. E, birinin vermediğini düşünürsek bu oyun gerçekten biraz değişik tarafta kalıyor. Çünkü düşünemiyoruz yani, ben sürgünde kasıldık. <clears throat> Hiçbir şey düşüremedik. Ormana gittik. Fuzuli ne varsa onlar çıktı. Yani çok samimi söylüyorum ki Fuzuli eşya ne varsa onlar düşürdük. Buraya geliyoruz. Buralarda ne çıkar bilmiyorum. Bu haritalara vakıf değilim ama Yani çok fazla tatmin etmiyor item anlamında. <clears throat> Bakalım artık yüz beş olunca neler olacak. Diyalogları falan bitirmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Bedensel çarım zaten seksen altı level, onu doksana kadar ormanda kasabilirim. Şamanla birlikte. Sonra burada daha rahat kasarız bedenseli. Onların da biyologlarını bitiririz. <clears throat> Sonra artık şu triton falan yapma muhabbetine gireriz. Bizi bekleyen bir muharebe kılıcı var. Taşlar eksik. Taşlar da ekleyeceğiz. Ondan sonra triton geçiririz. Extreme broşürü mesela normalde sürgün mağarasında çıkması lazım ama biz çıkartamadık. Ona para koyacağız. Para çok rahat çıkmadığı gibi çıkan para da kolay harcanıyor zaten. Yani biyologla biyologla bir şekilde gidiyor. Biyoloğun ruh taşları çok pahalı. Düşürme şansımız da yok. Düşmüyor. Onlar öyle olunca gidiyor. Taşlar pahalı. Oyunda bir düzensizlik hakim. Yani onu söyleyeyim. Ne bileyim Zelkova'da Zelkova dalını biz düşürebilsek güzel bir pazar olur. Mesela ben çok düşürürüm. dörtte dört M'den satarım. Oradan bir para da kazanabilirim. Bu şekilde biraz daha gereksiz ve saçma bir şekilde zorlaştırılmış. Şimdi düşünsenize yüz beşe kadar ben böyle gittim. E, param atıyorum altı yüz bin. E, altı yüz bin item dizmeye, artı basmaya yine çok fazla yeterli değil. Ki bu kadar rahat kasılıyorsam bir sebebi de King kılıcı. Onu söyleyeyim, o da yani Allah razı olsun bir tane arkadaş önceki bölümlerde izleyenler bilir. İşte bir kişi daha bırakıyor. Oyun sonu itemleri C bir Guardian bir aslan. Acaba gidip toplayayım mı, bir şeyler var mı ya?
Şuraya biraz daha gidelim. Şurada güzel slot var. Artı sıfır zehir kılıcı. Bulunmaz bir nimet herhalde. Şu C bire gideyim ya. Diğer yançar orada zaten. Ne alabilirsek kar. Çünkü sitede de, Nesne Market'te de şurada silahlar falan var. Ha, bende yok da. Online satışta. Şu sıralamaya ben bir bakayım. beş yüz yirmi beş kalmış. Fazla uzun sürmez artık. Şu çarla bir C bire geçeyim ben. Bir bulamadık ya. <clears throat> Gardiyan nerede? Ha, bu arkadaşmış. Bir T kaldı diyor. Profesöre vermiş. Profesör kim ya? Ha. yüz iki level. Ne varsa diyelim. <clears throat> Ya bize versen iyi olurdu ya. Bir şeyler koparabilseydik. Geç kaldık ama herhalde.
İlk biz dedik ama ha vallahi verdi. <clears throat> Kırmızı Azrail zırhıymış. Ha. Kostüm aldık en azından, efsunsuz da olsa. Başka bir şey çıkar mı diye bekliyorum ama herhalde bu kadar. Server bitti diyor. Bize bir şey kalmadı. <laughs> Kasılmaya devam edelim.
<clears throat> Ayşe define sandığı event'ı var herhalde. Futbol topu olsa daha iyiydi ya. Ondan her şey çıkıyor ama. Ve doksan sekiz leveliz. Bu videoyu burada tamamlayayım. Fazla sıkıcı olmasın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Her türlü yorum, tavsiye, düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşlerinizi bekliyorum. Ona göre bir yol haritası çizebilirim kendime. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.